Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Deli Dogi.
Ben de Bulut Arslan.
Bugün sizlerle birlikte ne
Ne kart çekersek onu yapacağız. Hadi hemen videoya başlayalım.
ee, bakalım. Dur önce karıştıralım. Çok az kartımız var.
İlk ben mi çeksem?
He?
İlk ben mi çeksem acaba?
Bilmem.
Sen çeksen.
Dur. Tamam artık karıştırdık, bakmıyoruz.
İnşallah acı biber gelir sana.
Şöyle bir tane çekiyorum.
Ben bakıyorum. <laughs>
Ya bakma be.
Evet.
Aha çektim bir tane.
Açsana açsana açsana. Taş, kağıt, makas ama kaybeden kaybeden ne yapıyordu?
Hadi be. Biraz değişik. Ee...
Kaybeden hafif tokat yiyecek.
Tamam hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt. Ya. Bir daha bir daha.
Ha, dur ya. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
iki sıfır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Beni taş, kağıt, makasa kimse yenemez.
üç sıfır. Aynen.
Dur dur.
Hadi.
Seyircilerimiz de görsün.
Evet. <laughs> Ben çekiyorum.
Şimdi bu kartı eliyoruz.
Aynen. At, at arkaya.
Şimdi önce şey böyle karıştır. Dur ben karıştırayım. Bakmadan çek, bakmadan çek.
Şu.
Tamam aç, aç, aç.
Siz görün ilk. Siz görün. Ne? Sertçe masaya üç kere vur. Çok saçma.
<laughs>
iki, üç. Tamam.
Lan! Kamera kaydı.
<laughs> Tamamdır.
Bunu da eliyoruz. Elin acıdı mı?
Yok.
Hadi ya. Arkadaşlar şunların arasında çok kötü bir şey var. Şey yapıyorum, şey yapıyorum. Bulut bakma, Bulut bakma.
Bakmıyorum.
Hızlı tutuyorum lan.
<gasps> Bu ne? Ana hiçbir şey yapma.
Ne oldu? Yes, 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 yes. Oh my god.
Şimdi ya bir tane acı biber yiyeceğim, ya iki tane acı biber yiyeceğim, ya da ne oldu?
Neydi lan?
Unuttum.
Unuttum ha.
Tokat at vardı bir de.
Sanırım evet.
Şu.
Aha aha aha.
Yanındakine tokat at. Yes yes yes.
Hayır.
Hafifçe diyor.
Oha bu hafifçe mi oldu? Arkadaşlar bu, bu ikisi de zaten yani ikisinden birinde acı biber yiyeceğim.
Ama bir tanesine bir tane, diğer, diğerinde iki tane.
O zaman şey yapıyorum.
Diğeri de bana kalıyor mecburi.
Hadi bakalım. Lan.
Ne kadar? Ne kadar yiyorsun?
Yes be.
Bir tane. Ben de o zaman iki tane.
Ya dur ya, siz gör tam tam görmüyorsunuz. Mesela şöyle işte. Burada bir tane yazıyor, burada da iki tane yazıyor.
Şurada acı biberlerimiz var. Ben iki tane alıyorum.
Bulut gömüyoruz. Gömmeye korkuyorum ben ya. Neyse.
Ben de. Bir, iki, üç.
Attım gitti. Uf, ben geliyorum.
Oh, çok acı.
Uf, gel gel.
<laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hayır. Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>